Merhabalar, bugün yanımızda Büyükkonuk Belediye Başkanı Ahmet Sennaroğlu var. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhaba efendim.
Öncelikle tekrar adaylığınızı koydunuz. Bunun sebebi nedir ve ne gibi yeni projeleriniz var?
Şimdi ben yaklaşık 8 yıldır, yani 2 dönemdir belediye başkanıyım. Biz Büyükkonuk'ta çok ciddi olarak mali sıkıntı içerisinde olmamıza rağmen çok ciddi projeleri ilk dönemde bilhassa halkın hayal dedikleri projeleri hizmeti tamamen yapıp halka sunan bir belediyecilik anlayışımız oldu. İkinci dönemde ise mali açıdan gerçekten çok ciddi sıkıntılar içerisinde belki hayal etmiş olduğumuz birçok projeyi yapamadık. Mali bütçe, işte pandemi sürecindeki yaşanılan halktan kapanma süreçleri, vergilerin %60'a %70'e yakın düşüş sağlanması, bilhassa belediyelerin en büyük giderlerinden bir tanesi olan petrolün %300 %400'lere zamların yaşanması, buna bağlı olarak hedeflemiş olduğumuz birçok projeleri hayata koyamadık. Bu yüzden belediyelerin tekrardan güçlendirilmesi adına yapılan küçültülme adı altında birleştirilmiş belediye şekliyle olan durumda hem yarım kalan projelerini hem de ilk dönemdeki yapmış olduğumuz halka dayalı yapabildiğimiz ve halkın büyük memnuniyet duyduğu projelerin ikinci dönemde yapamamamızdan dolayı bunları hayata geçiremedik ve esas amacımız hem bunları hem de birleştirilen diğer köylerde olan halkın istemiş olduğu Mehmetçiğin, Kumyalı'nın, Çayırova'nın, ki bunlar bize bağlı köyler değil, şu an yeni bağlanacak. O köylerin de hayal diye nitelendirdiği projelerin nasıl ki ilk dönemdeki belediyede, Büyükkonuk Belediyesi'nde örnek de verebilirim. Büyükkonuk Sazlıköy yolunun asfaltlanması, Yedikonuk Yudi Toprak yolunun her siyasi dönem soru olmasına rağmen, seçimlerde gündem olmasına rağmen yapılması ve yaptık bunları. Ve ilk defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2014'te yerinde ev hizmetini koyan, kendi istihdam sağlayan ve o dönemde belediyemize bağlı tüm köylerde yaklaşık 350 yaşlıya evinde hizmet veren bir belediyecilik anlayışı kurduk. Yani Fatma teyze, Ayşe abla, Hüseyin amca ilk defa evinde sağlıkla ilgili tansiyonunu, şekerini ölçen bir insan gördü bizim belediyecilik yapımızda. Bu yüzden bu birikimimle, bu 4-8 yılda görmüş olduğum eksilerim, artılarımla Yeni oluşacak belediyeyi de en üst seviyeye çıkarıp hizmet anlayışını hem yol temizliğinden projelere kadar, ev sağlığına kadar, sağlık sistemlerine kadar ince ayrıntılı şekilde hem Mehmetçiğimizin, Cittaslow olan Mehmetçiğimizin daha iyi gelişebilmesi adına hem Büyükkonuk merkezdeki Eko Gün konseptinin daha çok büyüyerek yapılması adına belki de bu büyük bir fırsattır diye düşünüyorum. Bu yüzden ben Büyükkonuk Belediyesi'ne Ulusal Birlik Partisi'nden mevcut belediye başkanı olarak aday adaylığımı geçen hafta itibariyle Sayın Faiz Sucuoğlu'na ve Genel Sekreter Sayın Oğuzhan Hasiboğlu'na vermiş bulunuyorum. Sloganımız bu dönemde büyük ekip büyük hizmettir. Gençlerden oluşan, üniversite mezunu, dinamik olan, her türlü projede öneri sunabilen, her köyün yapısına göre proje sunabilen bir yapıyla bu dönem inşallah partimiz adaylığımızı kesinleştirdikten sonra açacağımız köylerdeki seçim ofisleriyle, ayrıyeten de bir proje ekibiyle vatandaşa dayalı ne yapılması gerekiyorsa bunları hep birlikte bu ekiple beraber, çünkü sadece belediye başkanından bitecek bir durum değildir. Kuracağımız ekiple inşallah çok güzel başarılar elde edeceğimize inandığım için adayım. Tabii Ulusal Birlik Partisi'nde diğer arkadaşlarım da adaydır. Şunu da sizin kanalınızdan açıkça ifade ederim. Hepsi benim için değerli arkadaşlarımdır. Ama benim adaylık süresi içerisinde baktığım zaman 8 yıl boyunca bu işin mutfağından çıkan bir kişi olarak ben adaylığımı koydum. Tabii ki eksikliklerim varmış olabilir, artılarım olmuş olabilir. Bu 8 yılda mutfakta her şeyi gördüm. Hatamı da gördüm. Gerçekten artı değer olarak iyi yapmış olduğum şeyleri de gördüm. Ve bunları tartısını koyarak ailemle, yakın çevremle tekrardan aday olma konusunda kararımı ürettim. Takdir Ulusal Birlik Partisi'nindir. İnanıyorum zafer hep birlikte bizim olacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.